Merhaba Oğlak Burçları. Bugün genel açılımımıza bakacağız. Evet, horoskoptaki evleri dikkate alarak yapıyorum bu açılımı. İlk bölümü bugün, diğer 6 hane ile ilgili olan bölümü de gelecek hafta yapmış olacağım. Dolayısıyla ilk hane sizin bugünlerdeki karakteristik özellikleriniz nedir? İçinde bulunduğunuz ruh halinizle ilgili olabilir. Evet, Aşıklar kartını görüyoruz bakın. Kendinizi oldukça belki de duygusu yoğunlaşmış, aşık hissediyor olabilirsiniz. Şimdi burada tabii ki aynı zamanda bir ikilemde kalmayı da anlatıyor. Yani burada tabii ki partnerinizle birbirinize ne kadar uyumlu olduğunuzu fark etmiş de olabilirsiniz. Hem fiziksel olarak hem de ruhsal olarak birbirinize çok yakıştığınızı fark etmiş olabilirsiniz. Eğer bir partneriniz yoksa böyle bir kişiyle belki de karşılaşma ihtimaliniz olduğunu da söyleyebiliriz tabii. Onun haricinde dediğim gibi burada bir ikilemde yaşıyor olabilirsiniz. Yani bir şeyi yapma yapmama, bir girişimde bulunup bulunmamayla ilgili olarak. Şimdi burada eğer ki girişimde bulunmazsanız tabii ki bu rahat bir seçenektir. Zahmetsizdir, risk içermiyor, endişelenmeniz gerektirecek bir şey yok ama tatsız tuzsuz bir seçenek. Diğer seçenekse tabii ki sizi biraz endişelendiriyor olabilir, riskli geliyor olabilir, güvenli alanınızı terk edecek olabilirsiniz. Bunlar yani sizin çok da tercih ettiğiniz bir şey olmayabilir ama Aşıklar kartı diyor ki ikinci seçeneği seçmelisiniz. Yani orada belki de sizin kaçırmamanız gereken bir fırsat var. Yani ufkunuzu açacak bir şey öğreneceksiniz belki de orada. Bunu kaçırmamalısınız diyor. Yani burada kararınızı verip inançla da uygulamalısınız diyor Aşıklar kartı. İkinci kart para ya da diğer fiziksel konularla ilgili olacak. Şimdi burada bakın bu konulardaki düşüncelerinizi belki de hani çok sevdiğiniz bir kişiyle paylaşabilirsiniz. Artık hani bu konuda uzun zamandır düşünüyor olabilirsiniz ne yapacağınızla ilgili olarak. Bir fikriniz, bir planınız vardır yani net bir şekilde. Artık bunu içinizde tutmayın. Bu konuda destek de göreceksiniz diyor kupa ikilisi.
Yani burada hani karşınızdaki kişi hani olumsuz bir tepki verir mi ya da sizi anlamaz mı ya da ciddiye almaz mı gibi bazı endişeleriniz de varsa hani çok fazla zihninizle, aklınızla, mantığınızla hareket ediyorsunuz diyor. Burada aslında hani kalbinizle konuşun diyen bir karttır kupa ikilisi. Ondan dolayı hani içinizde ne varsa bunu paylaşın, size doğru yolu gösterecek diyor kupa ikilisi. Üçüncü kart iletişimle ilgili konuları ve tavsiye konusunu içeriyor olacak. Şimdi burada da bakın tılsım üçlüsünü görüyoruz. Belki de üç kişinin bir araya gelmesi gibi bir durum söz konusu olabilir burada. Yani iletişimle ilgili konularda belki de uzman bir kişinin desteğini almanız gerekiyor olabilir. Ya da işte üç farklı bakış açısıyla olayı, durumu halledecek, çözecek de olabilirsiniz. Burada tabii ki belki de sizi zorlayan bir süreci en iyi şekilde tamamlamışsınızdır. Böyle bir durumda söz konusu olabilir elbette. Ya da tabii ustalığın, uzmanlığın kartıdır. Tebrikler, takdirler almışsınızdır, övgü dolu sözler almışsınızdır. Hani zaten yabancı olmadığınız bir konuyla ilgili bir şeyi ortaya çıkarmışsınızdır. Oldukça popüler, ilgi çekici bir konu da olabilir bu. Ve bu konuda dediğim gibi tebrik edilmiş olabilirsiniz. Yani ustalık, uzmanlık işi olduğu söylenebilir size. Tabii burada ego yapmamamızla ilgili bir uyarısı vardır tılsım üçlüsünün. Evet, siz ustasınız, uzmansınız ama her zaman kendinizi bir öğrenci pozisyonunda görmelisiniz diyor. Ki kendinizi geliştirebilin, yeni şeyler öğrenebilin. Çünkü eğer burada öğrenci pozisyonunda kalmazsak kendimizi durdurabiliriz yani gelişimimiz konusunda ve bu türden şeyleri yaşamak konusunda kendimize engel yaratmış oluruz. O yüzden burada gurur kibir yapmayın diyor. Gelelim dördüncü karta. Burada da istekleriniz ya da ailenizle ilgili gündeminiz ve tavsiye konusu olacak. Şeytan kartı. Şimdi bakın, belki de burada biraz huzursuz olduğunuz bir konu söz konusu olabilir. Bir vesvese yapıyorsunuzdur, bir konu sizi oldukça fazla geriyordur. Bir negatif duygunuz yükselmiştir. Bununla mücadele etmek konusunda kendinizi oldukça çaresiz hissediyorsunuzdur. Şimdi burada konu her ne olursa olsun sizi sıkan, Endişelendiren konu ne olursa olsun aslında bunun bir yanılgı olduğunu söylüyor şeytan kartı. Sadece burada biraz mantıklı düşünmeniz gerekiyor. Belki de yüksek sesle bunları ifade etmeniz sizin tekrar huzurunuzu kazanmanız için yeterli olabilir. Ama burada iletişimi de tavsiye eder şeytan kartı. Aslında aşıklar kartı da iletişimi tavsiye eder. Yani burada sizin endişelendiğiniz şeyler her neyse bunları sormanız da aslında bunların yersiz olduğuyla ilgili kolay ve basit bir yoldur. Yani kısa sürede bunu fark ettirecek bir yoldur diyor Aşıklar kartı da. Burada da yani sizi endişelendiren şey nedir? Bunu içinizde tutmayın ve bununla ilgili olarak fikir alın, sorun mutlaka ve bunun sonucunda da sizin aslında sizi endişelendiren konuların bir temelinin olmadığını göreceksiniz ve huzurunuzu tekrar geri kazanacaksınız diyor. Burada hem cesur olmayı hem de iletişimi tavsiye ediyor şeytan kartı. Korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın diyor. Beşinci karta geldiğimizde aşk gündeminiz ve de tavsiye konusu olacak. Şimdi değnek sekizlisini görüyoruz. Bakın değnek sekizlisi bir haber, bir gelişme olacağını hızlı bir şekilde, ani bir şekilde, belki de beklemediğiniz bir şekilde karşınıza çıkacağını söylüyor. Burada belki de partnerinizden bir haber alabilirsiniz, bir iletişim söz konusu olabilir burada. Tabii burada bir heyecan, bir telaş da söz konusu olabilir burada. Hani belki de kısa bir süre içerisinde çok fazla şey yapmam gerekiyor. Belki de hemen hazırlanmam gerekiyor. Telaşı da olabilir elbette burada. Şimdi geçmişi hatırlayın diyor bakın. Burada mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır mesela. Bu defa da aynı şeyi uygulayın, işe yarayacak diyor. Yani o telaş esnasında belki de ne şekilde davranacağınızı bilemiyorsunuzdur. O zaman işte bu işe yarayabilir diyor, yani bu şekilde düşünmeniz. Ama tabii burada eğer hani sinir bozucu bazı durumlar da söz konusu oluyorsa, burada tekrar eden problemler gibi bir durum söz konusuysa artık siz burada neyi değiştirmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Bunu daha fazla da ertelemeyin diyor değnek sekizlisi. Yani belki de burada birçok şey göze almanız gerekiyor olabilir. Ondan kaynaklı geriliyorsunuzdur. Ama sonuç olarak artık bunu daha fazla ertelemeyin ve değiştirilmesi gereken şey her neyse bunu değiştirmeye de gönüllü olmalısınız diyor. Yani çünkü siz bu potansiyele sahipsiniz.
Artık daha fazla hani bu konuyu ertelemeyin diyor. Gelelim son karta. Burada da sorumluluklarınızla ilgili gündeminizi görmüş olacağız. Aynı zamanda tabii burada değnek sekizlisinde yani bir yandan keyif alırken bir yandan da gerilim yaratan, bir gerginlik yaratan bir durum aynı anda yaşanıyordur mesela. Yani böyle bir durumu nasıl çözeceğinizle ilgili olarak da yine geçmişe bakabilirsiniz diyebiliriz. Şimdi son kart dediğim gibi sorumluluklarınızla ilgili. Şimdi burada tılsım dörtlüsünü görüyoruz. Bakın burada bir kaybetme korkusu yaşayabileceğinizi söyleyebiliriz. Yani burada maddi bazı varlıklarınızla ilgili olabilir bu korkunuz. Paranızı kaybetmekten korkuyorsunuzdur. Maddi imkanlarınızı kaybetmekten korkuyorsunuzdur. Ama bunun haricinde belki de içinde bulunduğunuz pozisyonu kaybetmek istemiyorsunuzdur. Bir tavrınız, bir prensibiniz vesaire, bunlarla da ilgili olabilir bu. İlk olarak diyor ki bakın vermeden alamayacaksınız. Burada hani siz taviz vermeye çok da gönüllü değilsiniz burada belki de. Hareket etmeye, bir girişimde bulunmaya, bir karar vermeye çok da meyilli gözükmüyorsunuz burada ama sonuç olarak siz bir adım atarsanız ancak hani karşı tarafın belki de çok daha fazla bu konuda gönüllü olacağını ya da bu konuda sizin isteğinizi yerine getirmeyle ilgili olarak belki de daha fazla size geleceğini söyleyebiliriz burada. Yani parayla ilgili olduğunu düşünelim mesela. Hani cebinizden bir miktar paranın çıkmasına razı olacaksınız ki hani istediğiniz ya da beklediğiniz o meblağa ulaşabilin. Ya da bir isteğiniz var. Öncelikli olarak karşınızdaki kişinin isteğini kabul etmelisiniz ki hani siz o büyük isteğinize kavuşabilin. Yani burada küçük bir değişiklik ya da küçük bir müdahale, küçük bir adım ya da yavaş yavaş bir değişiklik önerilir Tılsım dörtlüsünde. Yani burada radikal bazı değişiklikler, büyük büyük adımlar atmanıza gerek yok zaten. Hani böyle bir şey beklenmiyor. Zaten hassas bir durumdasınız. Vereceğiniz kararlar birçok kişiyi ilgilendiriyor çünkü diyor Tılsım dörtlüsü. O yüzden tabii ki dikkatli düşünmelisiniz. Ama burada dediğim gibi o küçük dokunuş ne olacak acaba? Ona konsantre olmalısınız burada. Yapacağınız küçük bir müdahaleyle aslında o içinize sinmeyen ya da hani sizi durduran şey her neyse bunu çözmüş olacaksınız zaten diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.